Bir masada kiminle yemek yerseniz yiyin, o sizin casusluk yaptığınız anlamına gelmez. Elinizde başka bir kanıt yoksa bir fotoğrafta kimseyi casus diye suçlayamazsınız. Ama o masanın ucunda oturan avukatı casuslukla suçlayıp o masanın başında oturan ve o avukatı da masaya davet eden kişiyi kayyum olarak atıyorsanız ben size sorarım. Ne yapıyorsunuz? Evet, Gürsel Tekin'den bahsediyorum. Avukat Bey'in casuslukla suçlandığı fotoğrafta avukatın ifadesi beni Gürsel Tekin davet etti o masaya. Evet, buna Gürsel Tekin bir cevap vermedi. Gürsel Tekin'i buraya atayanlar da bir cevap vermedi. Nasıl bir oyun oynanıyor? Ki ben tabii şunu Sayın Özgür Özel'e de ifade ettim. Ee, hukuk mücadelesinde e, anayasanın siyasi partilerin varlığını güvence altına alan maddelerinin savunulması noktasında Zafer Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında olacaktır ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin iradesini destekleyecektir.